İşte en çok etkilendiğim ve okurken çok şey öğrendiğim 10 anı kitabı. 1. Suyu Arayan Adam, Şevket Süreyya Aydemir. 2. Mor Salkımlı Ev, Halide Edip Adıvar. 3. Bir Dinozorun Anıları, Mine Urgan. 4. Bu Ülke, Cemil Meriç. 5. Gençlik ve Edebiyat Hatıraları, Yakup Kadri. 6. Unutulan Yıllar, Niyazi Berkes. 7. Geniş Ufuklara ve Yabancı İklimlere Doğru, Münevver Ayaşlı. 8. Bir Hikayem Var, Şahin Alpay. 9. Kemal Hadi Gel Bir Kahve İçelim, Gülsün Al. Ve 10. Kanadalı Bir Gelinin Türkiye Anıları, Huget Eyüboğlu. Peki siz bunlardan hangilerini okudunuz? Ve bunun dışında önereceğiniz, çok etkilendiğiniz ana kitapları var mı? Yorumlarınızı bekliyorum. İyi okumalar.